Avrupalı Türklerin televizyonu Kanal Avrupa Ana Haber Merkezi'nden hepinize iyi akşamlar sevgili seyirciler. Haber bültenimiz başlıyor. Efendim gündem yine dolu dolu bir gündemle karşınızdayız. Biliyorsunuz koronavirüs vakalarında bir artış var. Mülteciler konusunda önemli gelişmeler var. Sayın Cumhurbaşkanımızın Brüksel ziyareti vardı. İşte Putin görüşmeleri, dünyanın sıkıntıları ve yaşantılarını, hayat durumlarını sizlere paylaşacağız. Neler yaşıyoruz, nelerle karşılaşıyoruz. Efendim ilk önce tabii en önemli mevzu çocukların mülteci olarak Avrupa'ya alınması. Bu istek tabii Almanya'dan geldi. Daha sonra Yunanistan'dan da geldi. Ama biz bu konuda bir araştırma yaptık. Daha önceki haber bültenimizde söylemiştik. Demiştik ki buraya alınan yüz binlerce çocuk var. Bunların on binlercesi kayıp. Nereye gitti, ne olduğu belli değil. Neden çocukları istiyorlar? Manidar bir istek. Çünkü biliyorsunuz kendi açıklamalarında bu mafya, organ mafyasının ellerine düşebildiği, farklı şekillerde bu çocukların kaybolduğu haberlerini, raporlarını kendileri yayınladılar. Sizler için hazırladığımız bu özel haberimizi şimdi ekranlara taşıyoruz efendim. Seyredelim.
Hundreds of thousands of people have been killed and more than 11 million displaced. But the war's final phase, as the fighting intensifies, the stream of wounded seen by surgeon Mohammed Abrash grows.
2015 mülteci krizi sonrasında dünya çapında her gün bir kayıtlı göçmen çocuk kayboldu.
Almost a million people have fled the besieged city to these refugee camps on the border with Turkey.
Kayıt altına alınmayan göçmenler için ise durum daha vahim. Avrupa'ya gelen göçmen çocukların ne olduğuna dair herhangi bir veri bulunmuyor. 2015 yılında Avrupa'ya botlarla ulaşmaya çalışan 1 milyonun üzerinde mültecinin 3771'i boğularak can verdi. 2016'da bu rakam 5096 olurken 2017 yılında 3139 olarak kayıtlara geçti. 2016 senesinde Avrupa'ya gelen 100 bini aşkın mülteci ve göçmen çocuğun yaklaşık 34 bininin yanında herhangi bir yakını yoktu.
Minus. So really the situation is very bad.
Avrupa Polis Örgütü Europol'ün 2016 senesinde yaptığı bir çalışmaya göre 2015 ve 2016 yıllarında toplam 10 binin üzerinde çocuk kayboldu. 2020'de bu rakam 96 bini geçti.
We prefer to die better Live in this situation.
Almanya'ya sığınma talebinde bulunan 350 binden fazla çocuk güvenli olmayan ve aşırı kalabalık barınaklarda aylarca bekletildi ve insanlık dışı muamelelere maruz kaldı.
17 years of age, Ali and Ali Hamza apply for asylum because
Çocuk göçmen sayısının en fazla olduğu ülkeler ise şöyle: İtalya, Almanya, Yunanistan, Birleşik Krallık, Avusturya, İsveç, Hollanda, Belçika ve diğer İskandinav ülkeleri. Ülkelere göre kayıp göçmen çocuk sayılarında ise manzara korkunç. 9000 göçmen çocuğun kaybolduğu Almanya'yı 1600 mülteci çocuğun çeşitli nedenlerle kaybolmasıyla Hollanda izliyor. Fransa'da ise bugüne kadar 1000'den fazla çocuk kayboldu. Belçika'da bu rakam 2015'ten 2020'ye kadar sürekli yükseldi. Kesin olmayan rakamlarla beraber 2020 yılında Belçika'da 618 çocuk kayboldu. İngiltere'de ise yine kesin olmayan rakamlarla birlikte 324 mülteci çocuğun kaybolduğu bilgisine ulaşılıyor.
A third of them are children.
Özellikle 2015 ve 2016 yıllarında Yunanistan'a giriş yapan göçmen çocukların büyük bir kısmı Yunanistan'a giriş yaptıktan kısa bir süre sonra kayboldu.
The children now, they don't have their meat. The children, they don't have nutrition.
Avrupa'ya göçen ve orada yaşamaya başlayan reşit olmayan çocuk sayısı her geçen gün artarken bu çocuklara ne olduğuna dair herhangi bir veri bulunmuyor.
Last week it was very bad. So really the situation is
Çocukların en çok maruz kaldığı durumlar ise cinsel istismar, tecavüz, insan kaçakçılığı, şiddet, kölelik ve organ mafyası.
just we are depending on God. If God it's okay.
Olayın en korkunç tarafı ise kaybolan bu çocuklar için ne Birleşmiş Milletler'de ne de Avrupa Komisyonu'nda ortak bir rapor alınmamış olması.
Live in this situation.
AK Parti İstanbul Milletvekili Serap Yaşar'ın önerisiyle Avrupa Konseyi'nde 2,5 yıl süren bir rapor hazırlandı. Rapor sonucunda resmi rakamlara göre ortaya çıkan veriler ise korkunç boyutta. Bir de bunun resmi olmayan kayıtları var. Orası daha vahim.
The application might take months to process, but Syrians only get a few days' warning to pack up.
Hundreds of thousands of people have been killed and more than 11 million displaced. But
Evet, yani güya iyilik yapıyoruz, çocukları alıyoruz. Peki anneleriyle babalarıyla, ebeveynleriyle niye bu çocuklar alınmıyor da sadece çocuklar alınıyor? İşte neden alınmadığının sebepleri ortada. Kendi yapmış oldukları raporlarda, açıklamalarda 100 bine yakın mülteci çocuğu kayıp. Nereye gitmiş, ne olmuş, başlarına neler gelmiş kimsenin bildiği yok. Bu çocuklar da ortada yok. Yazıktır, günahtır. İyilik yapıyoruz diye çocukları öldürmeyin, satmayın, organ mafyasının eline vermeyin. Bu çocukların hesabı da verilmeli bana göre. Bu konuda uluslararası insan hakları mı, Anayasa Mahkemesi mi, kimse, birileri bir şeyler yapmak zorunda. Bu çocukların hesabı sorulmalı. 100 bin çocuk az bir çocuk değil. Bir ülkenin geleceğinin nesli manası da taşıyor.